Arkadaşlar, bugün sizlere söz vermiş olduğum gibi Taşkent Metrosu'nun mavi hattını gezeceğiz. O zaman hadi videoya geçelim. Mavi Hat 1984 yılında açılmıştır ve 11 istasyonu bulunmaktadır arkadaşlar. Arkadaşlar, şu anda bulunmuş olduğumuz istasyonun adı Çarsu. Bu arada arkadaşlar, Çarşı Pazarı ile ilgili videomu izlerseniz çok sevinirim. Taşkent metrosunun ilk hattı 1977'de açılmıştır. Mavi hat da kırmızı hat gibi birçok gösterişli ve güzel duraklara sahiptir. Alişer Navai kırmızı hatla birleşen bir istasyondur arkadaşlar. Taşkent metrosu çok derindir ve çok gösterişlidir. Taşkent metrosunun 29 istasyonu vardır. 3 metro hattının uzunluğu 36,2 kilometre uzunluğundadır.
Mavi hatta bulunan Özbekistan durağı, kırmızı hatta bulunan duraklara çok benziyor. Taşkent metrosu, Almatı metrosu ile birlikte Orta Asya'daki iki metro sisteminden biridir arkadaşlar. Ve ayrıca ben bu istasyonu çok beğendim. Gösterişli, güzel bir istasyon. Mavi hatla ilgili bilgileri tekrarlamak gerekirse, Mavi Hat'ın adı Özbekistan'dır. Açılış tarihi 1984 yılıdır. Uzunluğu 14.3 kilometredir ve 11 istasyonu bulunmaktadır Mavi Hatt'ın.
Arkadaşlar, Dostluk İstasyonu Mavi Hattın son istasyonuydu ve şimdi yeni Mavi Hatta geçiş yapacağız. Yeni Mavi Hattı yer üstünden devam edeceğiz.
Ehtiyot bo'ling, eshiklar yopiladi. Keyingi bekat 3.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Taşkent Metrosu'nun mavi hattını gezdik, gördük, tanıdık. O zaman kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere, bay bay.